Zamanlar, Times. 1. Türkçe'de fiil d ekini almışsa hareket geçmiş zamandadır. Çalıştı, çalışıyordu, çalışmıştı, çalışmaktaydı gibi. İngilizce'de common aspect'te used to kalıbı kullanılır. I used to work, çalışırdım. Concrete aspect'te fiillerin bir düzensiz fiil değilse sonlarına ed takısı eklenir. I worked, çalıştım. Progressive aspect'te be fiilinin was, were olarak değiştiğini söylemiştik. I was working, çalışıyordum. Perfect ve perfect continuous aspect'te have yardımcı fiili had olurdu. I had worked, çalışmıştım. 2. Türkçe'de şimdiki, hazırdaki zamanın eki yoktur. İfadede yer alan tarz ekleriyle ise her hafta sonu sinemaya giderim derken gider durumdayım, sinemaya gidiyorum derken gidiyor durumdayım, hiç sinemaya gitmiş misin? Evet gitmişim derken gitmiş durumdayım denmek istenir. Yani her üç durumda da mevcut durum hazır zamandaki durum, yani ifadenin geçmişte kaldığını bildiren bir unsur olmadığından da şimdiki, yani present zaman ve bu zamanda devam eden bir durum bildirilir. 3. Türkçe'de fiil ecek ekini almışsa hareketin hazır durumda sonraya bırakıldığı, gerilendiği, yani gelecek zamanda gerçekleşeceği bildirilir. İngilizce'de I will go to the cinema. Sinemaya gideceğim. I will be sleeping. Uyuyor olacağım. I will have gone. Gitmiş olacağım gibi. Not: İfadede az sonra, yarın gibi geleceğe yönelik bir zaman tümleci kullanılmışsa R ekli fiil belirsiz gelecek bildirir. Örneğin, birazdan gelirim, geleceğim, bekleseydin gelirdim, gelecektim. 4. Fiil ecekti ek birleşmesiyle oluşmuşsa, hareket geçmiş zamanda kalmış gelecek zamandadır. Çalışacaktı, çalışır olacaktı, çalışıyor olacaktı gibi.